Haydi maşallah.
Allah! Canına kurban oldum. Kılıç gibi gitti la.
Görüyor musun Ahmet'i?
İbo tamam. Böyle yarılmış İbo, böyle ses bak. Çıksın çıkacağım bir baksın bize. Nasıl yardı adam kayıyor la? Püh. Helalım var emmi. Sen olmasan bu yarılmazdı. Bak sen gelmedin bu kelek çıktı emmi.
Abine soracaksın, abine.
Ya. Emmi bu iş senin işin emmi. Ellerine sağlık.
La bu işi benden başka yapan var mı Allah'ını seversen?
Yok.
Söyle.
Yok.
Soruyorum size.
Yapan yok.
Hemen üç yuva yap şuraya.
Bak.
Gitmeden yarayım hadi.
Ha gerçek artık.
Tamam.
İbo.
He.
O yeter yolda kalın bırak. Çok iyi çıkmış. Ben kaçtım korktum ama.
Hemen üç yuva yapın lan şuraya.